Hani film izleyecektik?
Tamam güzelim, izleriz. Nasıl olsa artık baş başayız değil mi? İstediğimiz her şeyi yaparız.
Beni seviyor musun?
Ha? Ha? Tabii.
Ben de seni.
Ya bir saniye canım be. Allah Allah, ne yapıyor bu çocuk ya?
Hadi gel film izleyelim.
Ya bacak kadar çocuğun gecenin bu saatinde ne işi var sokakta?
Kudret, bırak şimdi çocuğu.
Ya tamam da ben bir gideyim bakayım ya, yoksa içim rahat etmeyecek. Hemen dönerim, tamam mı? Yiğit. Ya bu saatte sokakta ne yapıyorsun koçum ya?
Teyzem toplantıya gitti. Benim de evde canım sıkılınca top oynamaya indim biraz.
E ama bu saatte çocuklar artık sokakta top oynamaz değil mi? Hadi gel, seni evine götüreyim.
Anahtarları ben evde unuttum.
Ulan el kadar çocuğu evde yalnız bırakırsan olacağı bu tabii. Zaten Emel'e çocuk emanet edenin aklına şaşayım ben ya. E hadi koçum o zaman bana gidelim ha. Hadi topunu da al. Sana evde televizyonunu da açarım. Hiç canın sıkılmaz, tamam mı? Hadi gel.
Yasemin'den yemek tarifi alacağım aklımın ucundan geçmezdi. Hı? Aa, bayağı pratikmiş. Tavukları. Üç delik. 1, 2, 3. Bakalım nasıl olacak. Yemek hazır. Tabağı versin hayatım.
Hayatım.
Nefis kokuyor. Hangi arada hazırladın sen bunu ya?
O da benim sırrım olsun mu? Bakalım beğenecek misiniz? Ver oğlum tabağını. Hı.
Pizzadan bile güzel olmuş.
Ya iyi beğendiğine sevindim. Al çocuğum, ver sen de.
Bundan sonra hep tavuğu böyle yap anne.
Aa, görüyor musun? Yemeği beğendiler. Dur şimdi sosundan koyacağım.
Hadi canım. Sen de çocuğa şöyle güzel bir sandviç yap. Kaşarlı salamlı falan acıkmıştır o şimdi.
Kudret, çocuk bakmak istiyor olsam evde oturur kardeşime bakardım. Ben buraya seninle film izlemeye geldim.
Ya tamam be güzelim. Teyzesi birazdan gelir alır zaten. Biz de kaldığımız yerden devam ederiz ha. Yani oturur film izleriz.
Artık istemiyorum film falan. Gidiyorum ben.
Ya Seval. Aman gidiyorsan git be.
Ben geldim diye mi kızdı Kudret amca?
Ya yok be koçum. İstediği film yoktu. Yani bende DVD'si yoktu o yüzden. Sen üzme tatlı canını, tamam mı? Karnın aç mı? Sana şöyle güzel bir sandviç yapayım mı?
Çok güzel. Tam istediğim gibi. Evet, benim de. Oyuncakçı amcanın borcunu nasıl ödeyeceğiz? Deftere yazmıştır, unutmaz ki. Ben toplama yaptım. Eğer yarın çalışıp para kazanırsak borcumuzu ödeyebiliriz. Borcumuzu ödeyemezsek uçağı geri alır mı? Tabii alır. Ama yarın okul var, çalışamayız ki.
Ay. Ay Sertaç, vallahi çok memnun oldum. Evin önüne kadar da bıraktın, zahmet oldu. Çok teşekkür ederim.
Bir kahvenizi içseydik.
Sen benim kahve içeceksin. <laughs> Canım bak, şimdi çok münasebetsiz bir saat ya. Laf falan olur. Bir dahaki sefere diyelim inşallah.
İyi geceler o zaman.
Sağlıcakla. Kahvemi içecekmişmiş. Tövbe yarabbim, bu da ne zannettiyse beni. Evin önüne kadar bırakalım diye tuttururlar sonra da... Tövbe yarabbim tövbe. Madem o kadar kahve içesin tuttu, götürürsün elit bir yere şık şık içeriz. Alo. Efendim Kudret?
Ya kapıyı niye çalıp duruyorsun kızım? Çocuk uyuyor içeride.
Ne bileyim ben ya. Uyuyor mu ki?
Vallahi ne yapacaktı? Bu saatte top sektirecek hali yok herhalde. Çocuk bu çocuk. Uykusu geldi uyudu.
Allah Allah. Canım ben ona evde otur bekle dedim. Niye sana geldi ki yani?
Ya Emel, bacak kadar çocuk. Bu saate kadar evde yalnız bırakılır mı?
Ne bileyim ayol. Ben ne anlarım çocuk bakımından. Yani öyle boyu posu yerinde eşek kadar çocuk, aklı fikri de var. İdare eder dedim yani. Toplantıyı da bırakamadım biliyor musun?
Sizin toplantı içkiliydi galiba.
Yani böyle kokteyl tadında <laughs> gezdiriyorlar ya böyle şimdi adam burnuma sokunca ikram reddetmek olmaz bir duble parlatayım dedim. Mecburen yani.
Belli belli.
Ay Kudret öf annem gibi. Yeğenim nerede ya? Allah Allah.
Koltukta uyuyor.
Aa. <laughs> Bu ne ayol? Ay. El kadar çocuğa kıllı adam pijaması giydirmişsin yahu.
Vallahi teyzesi sağ olsun aslında %100 pamuklu. Bazen pijama getirmişti ama ben bunu tercih ettim.
Ay iyi tamam be. Bir iyilik yaptın. Kafama kafama kakıp durma yani. Allah razı olsun. Çocuğu sokakta koyuvermemişsin ama. Yani çok da fazla üzerime gelme fena olur bak ha. Yiğit kalk çocuğum. Yiğit.
Ne yapıyorsun Emel ya? Melek gibi uyuyan çocuk uyandırılır mı? Bırak bu gece burada uyusun. Sabah da erkenden gelir alırsın ha.
İyi. Bana bak öyle erkenden falan gelemem ben ha. Ondan önce kalkamam yani. Sabah uykum çok kıymetli benim.
Emel, benden sana bir tavsiye. Sakın ama sakın çocuk falan yapayım deme.
Allah Allah. Niye ayol?
Yaşamaz da ondan. Canlılar bakım ister.
Çok biliyorsun her şeyi. Ninem gibi. Geliyorum ben sabah.
İyi geceler koçum. Tatlı rüyalar.